Merhaba arkadaşlar. Bugün Sunay'la birlikte sizlere biraz chapter lider rolünden bahsedeceğiz. Yani chapter lider rolü bizim bulunduğumuz sektörde, otomotivde bu kadar çok mikro uzmanlığın bulunduğu, gerçekten teknik olarak çok zor bir işi çevik çalışmayla yapmak için olmazsa olmaz bir rol. Birazcık karikatürize edilmiş tipolojilerimiz var.
Ve gördüğümüz bazı case'ler var sahada. Birazcık onları derleyip toparladık, nerelerde ortaklaşıyor diye ve eğlenceli bir dile çevirmeye çalıştık. Umarım sizin için de keyifli olur.
Peki, ben ilk tipolojiyle başlıyorum. İlkine dedik ki kıyaslayıcı chapter lead. Peki acaba neyi kıyaslıyor?
Rollerin büyüklüklerini ya da rollerin gücünü tırnak içinde. İşte Product Owner mı CL'den büyüktür, CL mi Product Owner'dan büyüktür? Bizim cevabımız orada şu: yasama, yürütme, yargı farklı yetkilere sahip roller ve yetkiler ayrılığı prensibiyle işbirliği içinde çalışmalarını bekliyoruz.
Chapter liderlerimiz aynı zamanda, ben bazen şeyi de diyorum, yani yürüyen bir ansiklopedi gibi know-how'ı da tutuyorlar. Dolayısıyla işin yapılabilmesi için, yani takımların sonuç üretebilmesi için onların katkıları çok çok önemli. Chapter liderlerimiz bu rollerine odaklanmaz. Ben işte iş önceliklerini de belirleyeceğim, iş listesini de belirleyeceğim dediklerinde bu sefer takım üyelerimiz arada biraz ezilmiş hissediyorlar açıkçası. Ve bunu sıkça da duyuyoruz. Dolayısıyla rolleri kıyaslamayalım. Özellikle roller arasında işbirliği olan takımlar uçuyor. Dolayısıyla başarılı olmak için lütfen işbirliği yapalım, kıyaslamayalım.
PO büyük CL değildir, CL büyük PO değildir. Bunlar farklı yetkilere sahip, farklı roller. İşin niçin ve ne yapılması gerektiği ile ilgili yetkilere sahip olan Product Owner rolümüz, bu işin nasıl yapılması gerektiği ile ilgili yetkilere sahip olan da Chapter Leader rolümüz. Her ikisi de eşit oranda değerli. Özetle aradığımız şey savaş değil, işbirliği.
İkinci tipolojimiz, bunun ismini biz bayağı beğendik.
<laughs>
Umarım siz de beğenirsiniz. Ben de mi Brutus Chapter Leader.
Evet.
Ne demek ben de mi Brutus?
Şöyle şeyler duyuyoruz sahada. Şimdi bizim chapter leader modelimiz yeni çalışma şeklinde belli bir dedikasyonla aynı zamanda takım içerisinde iş geliştirici dediğimiz Development Team Member sorumluluğunu da üstlenmesi chapter liderlerimizin. Belli bir dedikasyonla diyorum çünkü her chapter liderimizin chapter memberları eşit deneyime sahip değiller. Yani kimileri çok deneyimli chapter'lar, kimileri daha az deneyime sahipler. Şimdi daha az deneyimli chapter üyelerinin olduğu chapter'larda chapter lideri daha çok çekme eğilimi oluyor. İşin nasıl ile ilgili. Yani böyle bir task'ım var, böyle bir PBI'm var ama bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum diye. Öyle olunca tabii ki de chapter liderin development team member şapkasıyla iş eritme oranı düşebiliyor. O yüzden belli bir dedikasyonla diyoruz ama tercihen bizim önerdiğimiz 50-50 olması yönünde. Yani %50 chapter lider şapkasıyla varlık göstermesi, %50 iş eriten development team member şapkasıyla varlık göstermesi. Şimdi bunu tabii ki de beklediğimizde ve paylaştığımızda şu tepkiyi alıyoruz. Ben de mi Brutus?
Evet.
Evet. <laughs> Cevabı evet.
Evet. <laughs> Cevabı evet. Yani yeni çalışma şeklinde bu sistemi hep birlikte yaşatabilmek için sizlerden de benzer bir şey bekliyoruz. Burada tabii şöyle kaygılar oluyor. Yani hani o ben de mi Brutus'un altında aslında daha derin bazı kaygılar var. Apoletim alındı. Ya da işte ben önceden iş verebiliyordum. İş güçleri bana bağlıydı. Zaten onların da önceliklerini ben belirleyebiliyordum. Dolayısıyla hani bir tık hani kendilerini orada dışarıda konumlamışlar. Senin bir tabirin var güzel, hani teknik direktör gibi konumlamışlar. Biz diyoruz ki aynı zamanda teknik direktör olarak sahada top da koşturabilirsin. Yani hani belli bir oranda.
Evet. Ben de mi Brutus? Evet.
Siz de.
Siz de.
<laughs>
Sahaya çıkıp takımlarla birlikte top koşturmak, yani futbol metaforuyla çok çok önemli. Çünkü sahanın nabzını tutmak, nerede gelişime ihtiyaç var onu görmek, chapter üyelerinizin yetkinliklerini değerlendirmek, takımın başarısına bir katkı sunmak, sadece uzaktan izlemek değil, takımın direkt gol atmasına katkı sunmak çok çok kıymetli diyelim ve üçüncü tipolojimize geçelim.
Aman top yere düşmesin. Bu tipolojide neler görüyoruz? Şimdi öncelikle şeyden endişeleniyorlar. İşler yolunda gitmeyecek. Bir şeyler patlayacak. Kaygılarının altına birazcık eşelediğimiz zaman şunu görüyoruz. Güven problemi. Product owner'ın yetkinliğine güvenmeme, takım üyelerinin yetkinliğine güvenmeme, onları hani yeterince tırnak içinde senior bulmama ya da işte zaman zaman şöyle cümleler duyuyoruz. İşte ben bu işi 10 yıldır yapıyorum, en iyisini ben bilirim. İşte global taraf beni tanır. Dolayısıyla işte oraya gidip ben hesap vereceğim. O yüzden işte işlerin nasıl gittiğini biliyor olmam lazım gibi. Tabii bu neye sevk ediyor kişiyi? Micromanagement, detay ve kişileri bölmeye başlıyor. Yani zaten squad'da konuşulan ve kişinin paylaştığı birçok bilgiyi chapter lideri de sormaya başlıyor. Yine kişilerde aynı duygu oluyor. Önceden tek amirim vardı tırnak içinde, şimdi iki oldu.
Evet, aman top yere düşmesin ama bu aman top yere düşmesindeki davranış modelimiz çok önemli. Micro manager, takımı iki yöne doğru çekmeye çalışan, çok fazla sorgulayan, sevk ve idare modeline geçen bir liderlik tarzı istediğimiz bir liderlik tarzı değil. Peki, tipolojilerimizi anlattık. Teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz.
Teşekkür ederiz. Bir diğer videoda görüşmek üzere.
Sevgiler.